Herkese merhaba. Bugün önemli bir haberle karşınızdayım. Finlandiya tarihinin en sert vatandaşlık yasalarından biri meclisten geçti. Artık sosyal yardımlarla geçinen ya da uzun süre işsiz kalanlar Finlandiya vatandaşlığına başvuramayacak. Peki bu çok kritik detayların olduğu yasa ne zaman yürürlüğe girecek? Tüm detayları bu kısa videoda özetlemeye çalıştık. Finlandiya parlamentosu tartışmalara yol açan yasa değişikliğini yüz üçe karşı elli sekiz oyla kabul etti. Yeni düzenlemeyle birlikte artık vatandaşlık başvurusu yapan kişilerden geçim kaynağı istenecek. Bu pratikte şu anlama geliyor. Bir kişi eğer geçimini sosyal yardım veya işsizlik ödeneği gibi devlet destekleriyle sağlıyorsa artık vatandaşlık alamayacak. Yasa uyarınca başvuru sahibi son iki yıl içinde en fazla üç ay boyunca bu tür yardımlardan faydalanmış olabilir. Eğer yardım süresi üç ayı geçerse geçim şartı yerine getirilmemiş sayılacak. Yeni düzenleme öncelikle çalışma çağındaki yetişkinleri kapsıyor. Çocuklar ve altmış beş yaşını doldurmuş kişiler bu şarttan muaf tutulacak. Ayrıca uzun yıllar Finlandiya'da çalışmış ancak ani bir şekilde kendi kontrolü dışında işsiz kalan kişiler için de istisna getiriliyor. Örneğin işten çıkarılmış ya da sağlık nedeniyle geçici olarak çalışamayan bir kişi durumu belgelerse yine vatandaşlığa başvurabilecek. Yeni yasa sadece geçim koşulunu değil, aynı zamanda vatandaşlık için gereken suç işlememiş olma koşuluna da önemli bir vurgu yapıyor. Artık suç işlemiş kişilerin vatandaşlık alması daha uzun sürecek. Örneğin kesin hapis cezası almış biri için vatandaşlık bekleme süresi sekiz yıla çıkartıldı. Ayrıca vatandaşlık ulusal güvenliği tehlikeye atabilecek durumlarda verilmeyecek. Buradaki kritik nokta şu, ulusal güvenliği tehlikeye atacağından şüphelenilen ifadesi kullanılıyor. Yani muhtemelen bir kişi bütün şartları yerine getirse de böyle bir şüphe nedeniyle vatandaşlık başvurusu reddedilebilecek. Vatandaşlığı hileyle alanlar için de yeni yaptırımlar geliyor. Örneğin vatandaşlık için gerekli dil sınavına başvuran yerine başkası girdiyse vatandaşlık sonradan iptal edilebilecek. Buna ek olarak vatana ihanet, devlet suçu veya terör suçundan hüküm giyen bir kişi en az altı yıl hapis cezası almışsa vatandaşlığını kaybedebilecek. Önceden bu sınır sekiz yıldı, şimdi iki yıl geriye çekildi. Yeni vatandaşlık yasasının bu ikinci aşaması iki bin yirmi altı yılının ilk aylarında yürürlüğe girecek. Videoyu uzatmamak için fazla detaya girmek istemiyorum ancak iki bin yirmi dört Ekim ayında vatandaşlık için gereken beş yıl Finlandiya'da yaşama süresi sekiz yıla çıkartılmıştı. Bu düzenleme ile şimdi de geçim şartı getirildi. iki bin yirmi beş bitmeden, yani bu sonbaharda son aşama olan vatandaşlık sınavı da getirilecek. Bu sınavda adayların Finlandiya'nın tarihi, toplumu, coğrafyası ve günlük yaşamı hakkında bilgi sahibi olması istenecek.
Uzmanlara göre bu değişiklik olumsuz vatandaşlık kararlarının sayısını artırabilir. Çünkü artık işsiz olan kişiler başvurularında doğrudan reddedilme riskiyle karşı karşıya. İşsiz kalanlar mecburen vatandaşlık başvurusunu ertelemeyi tercih edebilir. Yani işsizken değil, yeniden çalışmaya başladıktan sonra başvuru yapmayı bekleyeceklerdir. Geçici işlerde çalışanlar için de vatandaş olmak epeyce zorlaştı diyebiliriz. Kuzey ülkelerinden, Finlandiya'dan ve Avrupa'dan güncel haberler almak için Adem Elitok Finlandiya YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızla katkıda bulunmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.